Ee, şöyle ki biz C Ligi'ni hiç gol yemeden lider tamamladık. Ee, C Ligi'nde rakiplerimiz belli olduğunda kendimize bir hedef koymuştuk ve ligin sonunda, turnuvanın sonunda hedeflediğimiz yere ulaşmıştık. Aynısı B, B Ligi'nde de geçerli. Başında yine kendimize bir hedef koyduk. Ee, biz hiç gol yemeden lider tamamladık C Ligi'ni. Ee, B Ligi'nde de misafir olmaya değil kalıcı olmaya geldik. Rakiplerimize saygı duyuyoruz. Dünya futbolunda çok büyük değerlere, yerlere sahipler. Ama biz de hedefimizi, gücümüzü biliyoruz. Her geçen gün üstüne koyarak ilerleyen bir ekibiz. Dediğim gibi B Ligi'nde kalıcı olmaya gidiyoruz. Ee, yani şöyle ki pek çoğumuz farklı farklı takımlarda oynuyoruz. Veya daha önce ay, ay, aynı takımlarda oynamışlığımız var. Şu an aynı takımda oynadığımız var. Ee, ama lig bir yana, burası bir yana. O üstümüze giydiğimiz formayı giydiğimizde, ay yıldızı üstümüze taşıdığımızda, buraya geldiğimizde inanılmaz hani birbirine sarılan, sağ içi olsun sağ dışı hani açıklarını kapatan, hep birbirine sarılan bir ekibiz. Ve bunun başarılarını da sahada alıyoruz zaten.
E, Zaten C Ligi'nde çok güzel bir şekilde orayı kapattık ama e, önceki hazırlık kampımızda da nerede olduğumuzu farkındayız. Ona göre hazırlanıyoruz. E, önceki hazırlık kampımızda da zaten o yüzden iki tane hazırlık maçı aldık. E, çünkü Yunanistan ve Romanya B Ligi'nden düştü. Nasıl bir yere vardığımızı varmak için, hatalarımızı, eksiklerimizi farkına varmak için böyle bir hazırlık maçı yaptık. Aslında çok da yararlı bir kamp geçirdik ve e, nereye gittiğimizi, nasıl bir rekabet içerisinde olduğumuzu çok iyi biliyoruz. Bu yüzden de hazırlık kampımızı bitirdik. E, aslında hiçbir korku, tedirginlik, herhangi bir şey yok. E, gayet eksiklerimizi tamamladık ve B Ligi için çok hazır bir şekilde geldiğimizi düşünüyorum. E, kesinlikle çok iyi. Zaten hepimiz e, ligin içerisinde birbirimize karşılaşıyoruz. Farklı takımlarda oynuyoruz. Ama e, burada olmak, aynı forma için mücadele etmek, hele ki Türk milli takım forması için mücadele etmek çok ayrı bir gurur. Hepimiz aynı heyecanı hissediyoruz. E, yani hepimiz o sahaya çıktığımızda yedek, on bir hiçbir şey fark etmeksizin o maçı kazanmaya odaklanıyoruz sadece.
C Ligi'nden çok güzel bir şekilde çıktık. Ee, inşallah B, B Ligi'nde de çok başarılı olmayı düşünüyoruz. Bunun için çok güzel çalıştık ve hazır bir şekilde inşallah Cuma günü maçımıza çıkacağız. Bizim milli takımda gerçekten çok güzel bir aile ortamımız var. Ee, her zaman çok neşeli bir ortamımız var ve bu sahaya da yansıyor. Yani dışarıdan takım olduğumuz gayet belli olduğunu düşünüyorum.